bana hemen bakarsak çekiyorum evet çekiyorum Teşekkür teşekkürler Teşekkür Teşekkür akşam elin 25. yılı ve kapağın özellikle önemi benim için çok fazla morbumun hashtag ile yaptıkları bu kapağımızda gururla yer aldım ve ee, bu gecede de gururla, keyifle yer alıyorum. Çok teşekkür ediyorum Mert. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken'in ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir ile ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir aniklesi diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza